Bugün babamın motorlu tırpanı bozulmuş. Bir bak bakayım şuna, yapabilecek misin dedi. Motorun içerisinde benzin olmadığı için ilk önce yağlı benzin hazırlıyoruz. Bu işin ustası babam olduğu için yağ benzin olayını babam hazırladı. Bense şişeyi çalkaladım. Yeter yeter artık çok çalkaladın, depoya koy dedi. Depoya test etmeye yetecek kadar benzin koyduk. Tamamen boşaldığı için motoru çalıştırmadan önce motorlu tırpanın karbüratörün üzerindeki pompaya birkaç defa basmak gerekiyor. Bu pompa depodaki benzini manuel olarak karbüratöre çekiyor. Benzini pompaladıktan sonra cikliği kapatıp ipi çekmeye çalıştım. Ama ne kadar çeksem de motoru çalıştırmayı başaramadım. Babam bujiyi temizlememi tavsiye etti. Çünkü normalde motor çalışıyor. Biraz çalıştıktan sonra istop ediyordu dedi. Ben de bujiyi zımpara kağıdıyla temizleyip tekrar yerine taktım. Tekrar ipi çekmeye başladığımda yine çalışmadı. Biraz gaza basabilir misin dedim. Babam gaza bastığında ben de ipi çektiğimde motor çalıştı. Ama hemen babamın dediği gibi istop etti. Yalnız bu işte çok büyük bir tuhaflık var. Çünkü ben cikliği kapattığımda motor çalışıyor. Cikliği açtığımda daha güzel hava gideceği için daha iyi çalışması gerekirken istop ediyor. Muhtemelen hava ayarında bir sıkıntı olması gerekiyor. Karbüratörün üzerindeki hava ayar vidasına baktığım zaman çok tuhaf. Çünkü normalde kontrol kalemiyle buradaki ayarı ben çok rahat bir şekilde yapmam gerekiyor. Ama üzerindeki vida çok farklı. Bunu ayarlamak için özel bir anahtarı var mı bilmiyorum ama benim elimde buna uyacak hiçbir şekilde anahtar yok. Bu elimde görmüş olduğunuz cımbızla ayar yapmaya çalışacağım. Motorun hava filtresini kontrol edelim dedim. Hava filtresinin kapağını açtığımda içerisinde hava filtresi yoktu. Baba nerede bunun hava filtresi dedim. Bunda hava filtresi yoktu dedi. Ya satın aldığında babamı kandırdılar ya da babam filtreyi kaybetti, haberi yok. Cikle kapalıyken motor çalışıyor ama cikleyi açtığımızda çalışmıyor. Bunun hava ayarında problem olduğunu düşünüyorum. Ama hava ayarı yapmaya kalktığımda motor direkt istop ediyor. Karbüratörün hava ayarını yapmaya çalışırken arka taraftaki manifoldun oynadığını fark ettim. Karbüratörün altındaki silindire bağlı olan bağlantı elemanın vidaları gevşemiş. Oradaki vida da gevşek olduğu için motora haddinden fazla hava gidiyor. O yüzden motor istop ediyor. Cikle kapalıyken havanın bir kısmını engellediği için motor çalışıyor. Ama cikleyi açtığımızda fazla hava gittiği için istop ediyor. O yüzden karbüratörü çıkartıp alttaki parçanın iki tane vidasını alyan anahtarla sıkıştırdım. Daha sonra karbüratörü yeniden üzerine taktım. Vidaları yerine takıp tekrar çalıştırmayı denediğimde gayet güzel bir şekilde çalışıyordu. Sanki büyük bir problem varmış gibi gözükse de üzerindeki sadece iki tane vidanın gevşek olması nedeniyle bu problemi yaratmış. Babam otları biçmek için yeni bıçak almış. O bıçağı da yerine takmamı istedi. Motor gayet güzel bir şekilde çalışıyor ama devri biraz fazla. Üzerindeki hava ayar vidasından ayar yapmam gerekiyor. Ama ona uyacak bir anahtar bulamadığım için o ayarı yapamadım. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Bize destek olmak istiyorsanız lütfen profilimdeki videoları da izlemeyi ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.